Film on sekizinci yüzyılda Paris'te başlıyor. Kötü kokulu pis ve kalabalık bir pazar bölgesinde Jean-Baptiste Grenouille, annesinin pazar yerinde çalışırken onu doğurup göbek bağını kesiyor ve tıpkı önceki çocuklarına da yaptığı gibi, balık atıklarının arasında ölüme terk ediyor. Ancak bebek hayatta kalıyor ve yüksek sesle ağlamaya başlıyor, bu da etrafındakilerin dikkatini çekiyor ve sonuç olarak annesi tutuklanıp yargılanıyor ve suçundan dolayı idam ediliyor. Çocuk ise bir yetimhanede zayıf ve bitkinliğine rağmen büyüyor ve küçüklüğünden beri diğer çocuklardan farklı olarak içine kapanıklığı ve alışılmadık davranışlarıyla öne çıkıyor, neredeyse hiç iletişim kurmuyor ama koku alma yeteneği son derece keskin. O, diğer insanların bile fark etmediği kokuları yakalıyor, yetimhanedeki çocuklar ondan kaçınıyor ve korkuyor çünkü onu garip ve ürkütücü buluyorlar. Biraz büyüdükten sonra yetimhanenin sahibi onu deri fabrikasının sahibine satıyor, bu acımasız bir dünya ve burada işçilerin hayatı ağır çalışma ve sert muamele ile sınırlı. Fabrikada çalışırken Grenouille, günlerini kötü kokulu derilerin ve onların kimyasal işlemleri arasında geçiriyor. Ama onun olağanüstü koku alma yeteneği gelişmeye devam ediyor. Bir görev sırasında patron Grenouille'u Paris'e bir deri partisini teslim etmesi için gönderiyor. Bu şehir ziyareti Grenouille için bir aydınlanma oluyor. Paşa ona kokularıyla selam veriyor. Taze ekmek ve çiçeklerin aromaları, kötü kokulu hendeklere kadar Grenouille etrafındaki dünyanın zenginliğini ilk kez fark ederek, kokular denizinde kayboluyor. Paris'in sokaklarında dolaşırken aniden son derece temiz ve çekici bir koku hissediyor. Bu meyve satan genç bir kızın kokusu ve bu koku tarafından körleşen Grenouille, onun peşinden gitmeye başlıyor ve onu arka sokakta yakaladığında, Grenouille onun aromasını tamamen hissetmek isterken, kazara kızı öldürüyor. Onun bedenini uzun süre tutuyor ve kokusunu içine çekiyor. Daha önce hiç böyle bir şey hissetmediğini anlayınca bu olay onun hayatında bir dönüm noktası oluyor ve Grenouille bu tür kokuları sonsuza dek saklamak istediğini anlıyor. Bir süre sonra Grenouille, işleri kötü giden yaşlı usta Giuseppe Baldini'nin parfüm dükkanını keşfediyor ve Baldini'ye, kokular oluşturmadaki ustalığını göstererek hizmetlerini sunuyor. Grenouille bir parfümü sadece bir kez koklayarak, karmaşık parfümleri yeniden yaratıyor ve hatta orijinalinden daha üstün yeni bir aroma oluşturuyor. Grenouille'in yeteneğinden etkilenen Baldini, onu çırak olarak kabul ediyor. Grenouille parfüm sanatının inceliklerini, damıtma tekniklerini ve kokuları karıştırmayı öğreniyor. Ancak kısa süre sonra Baldini'nin yöntemlerinin sınırlı olduğunu fark ediyor ve kendisine özellikle kokusu ona çok çekici gelen insanların, kokusunu yakalamanın bir yolunu bulma hedefini koyuyor. Eğitimini tamamladıktan sonra Grenouille Paris'i terk etmeye karar verip, Grasse'a doğru yola çıkıyor. Parfüm sanatıyla ünlü bir şehir Grasse'a giderken yolda Grenouille, dağlardaki bir mağarada geceyi geçirince burada aniden kendisinin bir kokusu olmadığını fark ediyor ve bu keşif onu varoluşsal bir krize sürüklüyor. Kokusu olmadan sanki dünya için var olmuyor gibi hissediyor, bu da ona sadece dikkat çekici değil, aynı zamanda sevilen biri yapacak bir parfüm yaratma kararlılığını pekiştirir. Grasse şehrinde Grenouille, yağlar yardımıyla kokuları çıkarma tekniği olan enflürajı öğrenmek için bir fabrikada çalışmaya başlıyor ve kokularla denemeler yapıp canlı bir insanın kokusunu yakalamaya çalışıyor. Kısa süre sonra başarılı olmanın tek yolu benzersiz kokulara sahip kızları öldürmek olduğuna karar veriyor ve buradaki ilk kurbanı onun suç kariyerinin başlangıcını oluşturuyor.
Genç kızları sistematik bir şekilde öldürmeye ve bedenlerini saç ve yağdan arındırarak vücut kokularını korumaya başlıyor. O sırada şehir dehşete kapılıyor ve sakinleri Grasse'de bir seri katilin ortaya çıktığından şüphelenmeye başlıyorlar. Grasse'de bulunan Grenouille zengin tüccar Antoine Richis'in kızı Laura Richis'i fark edince, onun kokusu Grenouille için ana hedef haline geliyor. Laura bir tehdit hissediyor ve baba kızı şehirden uzaklaştırarak onu korumaya çalışıyor. Ancak Grenouille yine de onları buluyor ve Laura'yı öldürerek başyapıtını tamamlamayı başarıyor. Polis tutuklama için yeterli delil bulup onu yakaladığında, Grenouille on üç kızı öldürdüğünü itiraf ediyor ve idam cezasına çarptırılıyor. Sonrasında Grenouille şehrin ana meydanında halka açık bir idam cezasına mahkum ediliyor. Cezanın infaz günü yanında yarattığı parfümün şişesini alıyor, idam yerinde kalabalık onun ölümünü görmeye hazırlanırken, Grenouille birkaç damla parfümünü kullanıyor. Bu durum kalabalığın bir coşku haline girmesi için yeterli olup, hakimler, bekçiler ve halk birdenbire Grenouille'e tapmaya başlıyor. Onlar kokudan dolayı çocuğu bir melek, neredeyse ilahi bir varlık olarak görüyorlar. Aşk ve hayranlık duygusuyla dolup taşan insanlar, meydanda büyük bir orgi düzenliyor ve parfümün etkisiyle yetkililer idam cezasını iptal edip onu serbest bırakıyorlar. Grenouille ise başyapıtının ona inanılmaz bir güç verdiğini ama mutluluk getirmediğini anlıyor ve o parfümünün insanlara kendisini değil, yarattığı illüzyonu sevdirdiğini fark ediyor. Hayal kırıklığına uğramış ve kaybolmuş bir şekilde Paris'e geri dönen Grenouille, bir zamanlar doğduğu pazarın ortasında kendisini parfümün kalıntılarıyla ıslatıyor. Etraftaki insanlar kokuyu hissedince ona doğru koşuyor ve delilikle sarhoş olmuş bir şekilde onu parçalara ayırıp kalıntılarını da yiyorlar. Böylece kutsal bir şeye dokunduklarına inanıyorlar. Grenouille'dan ise geriye sadece kıyafetleri kalıyor. Film, hayatının boşluğu üzerine düşüncelerle sona eriyor. Eşsiz yeteneğine ve inanılmaz başarısına rağmen Grenouille, aşkı, kabulü ya da iç huzuru bir türlü bulamadı. Onun ideal bir parfüm yaratma arzusu insanın güç ve tanınma arayışının bir sembolü haline geldi. Fakat bu arayış nihayetinde gerçek duyguları asla değiştiremiyor. Film özetini sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like yazıp, yoruma basmayı ve abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın.